İşin önemli olanı, biz tabii daha çok deminden beri konuşurken, işin dinamiğini anlatırken asıl olan millete, halka direkt birebir inebilmek. Şanslı ve şanssız tarafları da var. Şanssızlardan bahsetmeyelim, şanssız taraflardan, ama şanslı taraflarının yarısını kullansak herhalde çok büyük bir... Çünkü entelektüelite var. Çünkü halkın içi de var. Ama biz entelektüel kesimle yıllardır onu çektik. Entelektüel kesimle halk arasında köprü kuramadık ki. Bütün sorun oradan geldi. Kopuk olduk.
Evet.
Yani gerçi bu doğamızda vardı. Çünkü Cumhuriyet kurulduğunda Cumhuriyeti biz kurduk. Ama biz yukarıdaydık. O bir kez halka kendimizi anlatacağımız zaman zaten emperyalizm geldi kesti bağımızı.
Çıkıyorlar bir akşam, yolda gidiyorlar. Normal trafik.
Meclisten çıktık.
<laughs>
Saat 8'de falan gidiyoruz şeye, arabaya bindim. MHP'lilerin kırmızı plakaları, 3 araba önde, 3 araba eskortlar, meskortlar, dağıtı, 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 arka arkaya dizilmişler. Ben de gidiyorum, önden gidiyor. Ben daha önce çıkmışım demek. Çekil kenara, çekil kenara diyorlar. <laughs> Şoför dedi ki, şoföre rezil oldum. Dedi ki, ya ben size Sayın Bakan bunun için söylüyorum. Bak ne yaptılar bize, görüyor musun? <laughs> Yani o bir şey değil tabii, o benim, o aşırı tabii, bu da aşırı, o bir gel.
Doğru olanı bu sizinki başkanım.
Aşırı, yok yok, aşırı, aşırı. Yani çok, çok,
Evet, aşırı. Ben öyle yapıyorum.
Olof Palme de sinemaya
çok, çok, çok,
Aşırı.
giderken yayan yürüyordu ama.
ama çok bir laf vardır. Çok şey mütevazı olma, gerçek sanırlar der.
Aşırı, ben de aşırı derim. Gerçek sanırlar.
Onun için bu da fazla biliyorum ama ne bileyim ben de bu.
Evet. Aşırı, evet.
Yani böylesine önemli konuyu böyle güzel sizin latifelerinizle kapatmış olalım.
Çok mütevazı olmak da iyi değil.
Umarım gerçekten sizin gibi düşünen, sizin gibi mücadele eden bilgili donanımlı siyasetçilerimiz belli yerlere gelirler ve bu ülkeye tabii ki değerlerimize, Atatürk'ümüze, Cumhuriyetimize sahip çıkarak hizmet ederler en aşağıdan en yukarı kadar. Bunu arzuluyoruz efendim.
En azından Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok büyük kısmı bu duyarlılıkta. Öyle diyelim, gitmiş
Evet efendim.
Evet, evet.
olanların, öyle diyelim.
Evet efendim.
Çok büyük kısmı diyelim.
Evet.
Çünkü iktidar, siyaseti iktidar belirler. Muhalefetin yaptığı siyaset daha çok yeni fikirler üretmek ve de iktidarın yaptığı şeylerin yanlış ve doğrularını ortaya koyma şeklindedir. Ne yazık ki Türkiye iyi bir siyasi ortamda değil. Hem iç siyaset hem dış siyaset bakımından çok zor bir dönemden geçiyoruz. Dış siyasette zaten en azından en yakın olanı Suriye üzerinden nasıl çuvalladığımız, nasıl batağa saplandığımız belli. Bütün komşuların düşman yapan bir siyaset söz konusu. AKP bunu yaptı. Başarıyla yaptı. Sıfır sorun derken %100 sorun haline getirdi. Tabii burada bu dış siyaseti iç siyasetle tamamlıyor. İç siyasette ülkeyi adım adım bölmeye götürüyor. Rejimi değiştiriyor. Ülkeyi, milleti bölüyor.
Bir ülke için bundan daha büyük felaket olamaz herhalde.
Peki eski bir kültür bakanı olarak Türkiye'yi kültürel ve sanat açısından yeterli buluyor musunuz?
Türkiye'nin yeterlilik, Türkiye'nin problemi değil tabii. Yeterlilik daha çok bu kültür politikalarını yürüten partilerin problemi. Şu anda AKP Türkiye'yi var olan laik kültürden, var olan Atatürkçü kültürden, var olan Cumhuriyet kültüründen uzaklaştırmaya çalışıyor ve epey de adım attılar. Artık yavaş yavaş çağdaş kültürün gerisine doğru kayıyoruz ve bunu son yıllarda çok da hızlandırdılar. Onun için ne yazık ki kültür konusunda çok iyi şeyler söylemek mümkün değil.
Peki bir tıp doktoru olarak sağlık açısından değerlendirdiğimizde sağlık sorunlarımız kotarılabildi mi acaba?
Şimdi bu önemli bir konu. İlk zamanlar, yani bu iktidarın iktidara geldiği ilk zamanlar ve ondan sonra orta dönemde sanki milleti mutlu eder bir sağlık politikası uygulamış gibi göründüler. Hani özel hastanelere herkesin gitmesi gibi. İşte ne bileyim kuyrukların güya suni olarak tabii hani çözülmüş olması gibi. Ancak gelinen noktada bu siyasetin hiç de o kadar doğru olmadığını ve yaptıkları uygulamanın artık milleti sıkıntıya sokmaya, köklü olarak, güçlü olarak sıkıntıya sokmaya başladığını görüyoruz. Türkiye, Türk halkı artık hem ilaç alma bakımından hem muayene olma bakımından artık eski günleri arar hale gelmeye başladı. Örneğin bir aspirin alacaksınız. Gidip öylesine bir, daha doğrusu politika uyguluyorlar ki şimdi siz doktora gidiyorsunuz. Doktora giderken bir para veriyorsunuz. Reçete parası veriyorsunuz. Ondan sonra bir başka muayene oluyorsunuz. Tahlil yaptırıyorsunuz. Onun parasını veriyorsunuz. Ve bu paralar otomatik olarak sizin şeyiniz üzerinden otomatik olarak kesiliyor maaşınızdan. Ve millet bunun farkında değil. Örneğin doktora gidiyorsunuz, bir başınız ağrıyor, muayene, tansiyonunuz bakıldı. Bir baş ağrısı ilacı neydi ne bileyim A ilacını vermiş olsun. Fiyatı 5 liralık A ilacı vermiş olsun. Siz oradan gidip 5 liralık ilacı alıyorsunuz ve para vermiyorsunuz. Öyle sanıyorsunuz. Oysa ki siz o muayeneler sırasında yapılan prosedürden dolayı siz 15 lira para ödüyorsunuz. Yani böyle dolaylı olarak milletin cebinden sağlık üzerinden para alma dönemi başladı ve çok güçlü olarak özel hastanelere gidiyorsunuz, orada büyük paralar ödüyorsunuz artık katkı payı diye. Yani sağlık politikası Milletimize iyi yutturdular. Toz pembe gibi gösterdiler. Şu anda sağlık politikası o da çuvallamış durumda. Millet bir kısmı bunu anladı, bir kısmı anlamadı. Ama yakın gelecekte millet, halkımız anlayacaktır bu AKP iktidarının sağlık politikasında kendisine yaptıklarını.
Gündem maddelerimizden biri idam konusu. Bu konu hakkındaki sizin görüşlerinizi alabilir miyim?
Onu sormayalım isterseniz. O çok.
Peki. Şu an Burak Oğuz'la birlikteyiz. Burak Oğuz bir CHP sevdalısı. Gerek Konak'ta gerek Konak dışında her zaman CHP ile ilgili organizasyonlarda görüyoruz. Burak Bey, bu CHP sevdası nereden geliyor acaba?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum Vekilim TV'ye. Ben dedemin yanında büyüdüm. Dedem benim köy enstitüsü mezunuydu. Onun kültürüyle yoğrulduk. O zamanlar tabii tabii kavrayamadık. Koltuğun altında Cumhuriyet Gazetesi kitap, ağzında da pipo. O şekilde bizi yetiştirdi. Fakat günümüze geldiğimiz zaman şunu gördük. Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıldan bugüne baktığımız zaman o günkü Cumhuriyet'in değerleri, o günkü ülkenin içinde bulunduğu gerçekler, ekonomik durum, hani hakikaten böyle bir mücadele, herkeste bir heyecan, herkeste bir mutluluk, hep birlikte ülkeyi bir yere götürmek için mücadele ediyordu. Bunun tabii ki en büyük nedeni Cumhuriyet değerlerine sahip çıkılmasıydı Atatürk'le birlikte. Fakat günümüze gelindiği zaman şunu gördüm, daha doğrusu gördük hep birlikte. Yavaş yavaş bu değerler unutulmaya başlandı. Ve şu anki mevcut iktidara da baktığımız zaman buradan tamamen artık koparaktan, uzaklaşaraktan farklı bir mecraya doğru gidiyoruz. Fakat bunun dışında bir de fark ettiğim husus şu ki o zamanki şartlarda savaştan çıkmış bir ülkede zor şartlarda, imkansızlıklar içinde herkes mutluyken, gerçekten ülkesine bağlı, çalışkan insanlar iken şu anda her ne kadar böyle bize gösterilen yüzüyle ülkemiz çok kalkınmış olsa da, çok zengin olsa da ben halka baktığım zaman bunu göremiyorum. Demek ki bir yerde yanlış giden bir şeyler var. Bunun için de bununla mücadele edebilmek için de tabii ki en doğru yer Cumhuriyet Halk Partisi olduğu için Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkıyorum. Gerek işte dediğiniz gibi Konak'ta, gerek herhangi bir yerde. Bunun için hani yer önemli değil, ilçe önemli değil. Önemli olan insanın şehrine sahip çıkması, ülkesine sahip çıkması, değerlerine sahip çıkması. Her yerde bunun mücadelesini veriyoruz. Sevdamız buradan geliyor.
Bugünkü etkinlikte eski bakanımız, eski Kültür Bakanımız Suat Çağlayan vardı.
Evet.
Niçin Suat Çağlayan?
Şimdi hangi kadroda, hangi alanda mücadele ederseniz edin, en son aşamada muhakkak ki siyasetçiler son noktayı koyuyorlar, son sözü söylüyorlar. Dolayısıyla da bizim Dürüst, çalışkan, gerçekten halkla bütünleşmiş siyasetçilere ihtiyacımız var. Suat Çağlayan Bakanım da kendisini yakinen tanıyorum. Mütevaziliğiyle yapmış olduğu bakanlık döneminde ve şu anki çalışmalarda gerçekten örnek aldığım bir kişilik. Son derece mütevazi. Bizim ülke olarak bu tür siyasetçilere ihtiyacımız var. Ülke değerlerine, cumhuriyet değerlerine sahip çıkan, donanımlı, bilim adamı kimliğinin yanında ayrıca bir vatandaş olan son derece mütevazi. Bu yönlerini beğendiğimden dolayı Konak ilçemizin etkinliğine kendisini davet ettim. Sağ olsun kırmadı. Bizlere çok değerli bilgiler verdi. Hem alanında hem de içinde bulunduğumuz şu günlerde geçmişteki Atatürk değerleri, Atatürk neredeydi, şu anda nerede ve arzuladığımız nedir diye bizleri son derece aydınlattı. Kendisine de sizlerin aracılığıyla tekrar teşekkür ediyorum.